Hindistan'da bir devlet hastanesinde geçtiğimiz hafta yaşanan kan donduran olay ülkeyi karıştırmış. Batı Bengal eyaletindeki devlet hastanesinde 36 saatlik mesainin ardından dinlenme alanı olmadığı için seminer odasında uyuyan stajyer doktor cinsel saldırıya uğradıktan sonra öldürülmüş. Yürekleri sızlatan bu olay ülkede protesto gösterilerine neden olmuştu. Sosyal medya üzerinden yapılan çağrıların ardından toplumun her kesiminden binlerce kişi Batı Bengal eyaleti genelinde yürüyüş gerçekleştirmiş. Eyaletin başkenti Kalküta'da düzenlenen gösteride ellerinde mum ışıkları ve meşalelerle yürüyen binlerce kişi "Adalet istiyoruz" sloganları atmış, başta başkent Yeni Delhi olmak üzere Haydarabad, Mumbai ve Pune kentlerinde de protestolar düzenlenmişti. Hindistan Yüksek Mahkemesi, stajyer doktorun cinsel saldırıya uğrayıp öldürülmesinin ardından ulusal görev gücü oluşturdu. Federal paramiliter güçlere de stajyer doktorun saldırıya uğradığı hastanede güvenliği sağlamaları talimatı verdi.